Herkese merhabalar sevgili dostlar. on Ocak Cuma günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir'de bizleri bekleyen yedi koşulu bir program var. Antalya tahminleri de bu arada kanalımızda mevcut. Onu da seyredebilirsiniz. Antalya'da da yine yedi koşulu bir program e, mevcut arkadaşlar. Orada da bir altılı e, var ve üçlü ganyan var. E, onlar için de tahminleri verdik. Her iki elimizde de sadece birer altılı, yani toplam iki altılı olduğu için de arkadaşlar açıkçası ben e, burada e, mümkün olduğunca e, geniş kupon oynayan arkadaşlarımıza da ilave at vermeye çalışacağım. Eğer uygun yarışlar varsa tabii, her yarışta değil en nihayetinde. Ama ekstra at isteyenler için de e, var olan bazı koşularda e, sizlere ilave sürprizler verebiliriz. Bunun dışında küçük kupon zaten her zaman için ilk üç at dört at şeklinde devam ediyoruz. Yani hiçbir sıkıntı yok. O konuda da onu da belirteyim. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz. Bunlar tabi zorunlu değildir arkadaşlar. Katıl üyeliği zaten kendisi yenilenen bir üyelik. İstediğiniz zaman iptal edebiliyorsunuz. Teşekkürler de e, her seferinde tek bir destek olarak oluyor. E, bir defaya mahsus olarak oluyor. Tabi tekrardan yine başka zaman başka videoda da destekte bulunabilirsiniz. E, o da videoyu beğenme işaretinin sağ tarafında yer almakta, onu da belirteyim. Evet, saat altı buçukta şimdi İzmir tahminleriyle başlayalım arkadaşlar. on dört handikap, üç yaşlı İngilizler. bin altı yüzde kuma çıkacaklar. Üçlü ganyan içinde bir tahminimiz var. Onu belirteyim. Yani ben burada favori olarak açıkçası iki numara Money Hunter'ı değerlendiriyorum. kırk yedi handikap puanıyla en yüksek handikapa sahip ama bunun yanı sıra zaten beş gün evvelki ikinciliğinden tutun da beş yarışta tabela yapıyor olması, iki yarış kazanmış olmasıyla birlikte at zaten dikkat çekiyor. Ee, evet, belki bir çıkış yapan Odessa Grady'nin şansı olabilir. Ee, son yarış kötü gelse de Kızım Utku'nun şansı olabilir. Ama ben açıkçası burada tek bırakmanın makul olduğu kanaatindeyim. iki numara Money Hunter'ı tek geçmek burada son derece uygun bir tercih olacaktır arkadaşlar. Mesafede de en hızlı derece ona ait grupta. iki numara Money Hunter İbrahim Sefa Söğüt'le birlikte burada tek diyoruz üçlü ganyan ilk ayağında. Mesela burada tek geçtik üçlü ganyan ilk ayağında ama Antalya'da tek geçmedik. Hani anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden e, oyunlarda biz öyle bir sabit bir kural işlemiyoruz. E, nasıl denk gelirse ona göre bir şekil e, yaratıyoruz. İkinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak saat yedide. Maiden üç yaşlı İngilizler bin iki yüzde kuma çıkıyorlar. Yani burada tabii şimdi on bir tane safkan var. Burayla ilgili tahminimizi hemen söyleyelim. Bir kere ben e, öncelikle size şeyi göstermem lazım. Yani yüz yetmiş üç gün arayla gelen ve elli gün arayla gelen, hatta altmış dokuz gün arayla gelen burada safkanlar var. Bir de altmış iki gün arayla gelen var. Bunları bir görmeniz lazım idmanları. Mesela Cavalry'nin idmanı burada. İşte onun dışında Burada diğer isimlere de bakıyorsunuz. Hani bütün safkanların idmanları girmiş vaziyette. Ben size özet olarak şöyle söyleyeyim. Hepsi de yakın tarihlerde girilmiş ve hiçbirisinin e, kötü bir idmanı yok arkadaşlar. Hepsinin hazır olduğunu söyleyebiliriz safkanların. E, o yüzden burada bütün atları hazır olarak değerlendiriyoruz. Ona göre tahmin veriyoruz. Benim favorim dört numara Dark Prince'tir. Mustafa Çiçek gidersek safkan. İlk startı yüz yetmiş üç gün evvel üçüncü oldu. İdman bakımından da hazır, bir sıkıntı yok. Hani onu da tekrarlamış olalım. Ee, ben burada bu atı favori olarak görüyorum. üç numara Dark Cloud'la devam edeceğim. Mert Uyar biniyor Apranti. otuz beş gün evvel start alıp ikinci olmuş bir at. Gerçekten buraya kuvvetli gelecektir. Ee, varını yoğunu ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. Ee, daha sonrasında yirmi iki gün evvel start almış ve ikinci olmuş Feyzullah Avcı ile Flame Traver sekiz numara. E, o da burada etkili olacaktır. E, peşi sıra arkadaşlar e, Lodato on numara Nevzat Avcı ile altmış dokuz gün arasına rağmen o da hazır bir isim. bir on beş derecesi bile var. Burada etkili olabilecek bir e, safkan olarak görüyoruz. Geriye kalan isimlerden e, artık daha fazlası için ilave durumu oluşacak. Şöyle ki bir kere dört, üç, sekiz, on zaten yeterli bir oyun. Fazladan at isteyen varsa da burada e, kırk yedi gün evvel ikinci olan Gökhan Gökçe ile Tenducan on bir numaraya şanslanıp beş ata kadar da çıkabilirsiniz. Gelelim üçüncü koşuya, saat yedi buçukta şart dört dişi dört yaşlı Araplar. X'li bir koşu, yani geçtiğimiz yıldan beri şart dördü dolmamış demek. bin dokuz yüz metrede kum piste çıkıyorlar. Evet, burada baş süvari ve Boleyn Ekürü olarak koşmaktalar. Ee, Özgün Sultan arkadaşlar burada iki numara bizim favorimiz. Yine Mustafa Çiçek'in bindiği at. Bu tamamen bir tesadüf, onu söyleyeyim yani. Özellikle seçtiğimiz bir durum değil. Bu yarışta favorimiz oldu bu at. Daha sonra bir numara Ceylan Mazen. Son yarış sekiz gün evvel dördüncü oldu. Ee, İbrahim Sefa Söğüt biniyor. Kadir Tokaçoğlu ile dört numara Zöhre Hanım. Ee, Alperen Oluk'la birlikte Tomris Kız üç numara. Yani bir, iki, üç, dört hatta beş numara baş süvari. bir, iki, üç, dört, beş burada net bir oyun olur arkadaşlar. Garantilemek adına Mertcan Çelik'le on numara Spring Love geniş kuponda ekstra olarak yazılabilir. altıncı bir at olarak. Çünkü Spring Love'da iyi bir performansa sahip olan bir safkan genel manada. Ee, daha da fazlası da pek gerek olduğunu sanmıyorum. Hani altı at zaten haliyle geniş kupon için bile bir ekstra oluyor. Bu koşudaki tercihimiz bu yönde. Bir tek dışarıda bıraktığım Hena Kız kafamda bir soru işareti olan bir isim ama hani Hena Kız'ın da e, bu grupta artık gelmemesini umut edeceğiz gibi bir durum oluyor. Çünkü zaten yeteri kadar e, isim burada değerlendirdik. Gelelim dördüncü koşuya, saat sekizde on altı handikap dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar on adet safkan var burada. Favorimiz bu koşu için bir numara Barın Bey'dir. Yani Barın Bey yarış performansı gerçekten çok üst düzeye gelen bir safkan. Burada Alperen Oluk'la birlikte altmış bir kiloda start alacak. Kilosu tabi Apranti ile birlikte bu hale gelmiş oluyor, düşmüş oluyor. Ee, ama buna rağmen altmış bir. Barın Bey zaten genel kalitesiyle kalibre olarak üst bir safkan diyebiliriz. Ee, ve hani on altı handikap düzeyinde yetmiş dört handikap puanıyla zaten böyle bir sınırdan girmiş vaziyette. Ee, olarak görüyoruz. Ben burada şahsen bu atı favori olarak nitelendiriyorum ve e, tek olmaya da çok yakın. Gruba baktığımızda da bence tek olabilir. Mesafedeki etkinliğini de göz önünde bulundurarak bir numara Barın Bey'i burada banko tek olarak e, görüyorum arkadaşlar. Dördüncü koşu bir numara banko. Beşinci koşuya geldik. Şart beş, dört yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pist yarışı olacak. yedi at start alıyor. Arkadaşlar burada kalabalık tutmak isteyenler, e, garantiye gideyim diyenler direkt hepsi yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten bütün atların kazanma şansı olduğuna inanıyorum ben. Yani e, küçük kupon tabii ki yine bir tavsiye olacak. Küçük kupon içinde şöyle üç tane at belirledim arkadaşlar. iki numara Dragon Pulse Nevzat Avcı ile, üç numara Grand Sun Mertcan Çelik'le ve Mustafa Çiçek'le birlikte dört numara Batman Çocuğu. Burada belirlediğim üç tane at oldu. iki, üç, dört küçük kupon, hepsi geniş kupon olacak şekilde burayı değerlendirebiliriz arkadaşlar. Altıncı koşuya gelelim. Saat dokuzda Meydan üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pist yarışı olacak. on adet safkan start almakta burada. yirmi iki gün evvel ikinci olan bir isim Muhammed Miri Bilgin'le birlikte üç numara Black Breeze bu koşudaki ilk tercihimiz olmuştur. Favori olarak nitelendirebiliriz bu safkanı. on dokuz gün evvel ikinci olan bir isim daha evvel de dördüncü oldu. Eren Aktuğ ile beş numara Hasan Dağı'nı da tavsiye ediyorum. Ardından Gökhan Gökçe idaresi yedi numara Madrigor ki otuz üç gün evvel ikinci olmuştu. Bir önceki yarışta dördüncüydü. Burada etkili koşacaktır. Ee, bizim için burada arkadaşlar üç numara, beş numara ve yedi numara küçük kuponu oluşturuyor. Geniş kupon için Görkem Özçelik'le Mokita Han sekiz numaraya ve peşi sıra Mustafa Çiçek idaresindeki dört numara Black Fig'e şanslanacağız ki Black Fig ilk startı bir yarış görme olarak değerlendiriyorum ben. Burada daha etkili koşmasını beklediğim bir safkan. İdmanları da gösterelim Black Fig açısından, hani otuz dokuz yirmi gördüğü derecesi e, burada e, bunu belirtebiliriz bu yönde arkadaşlar. Evet, yedinci ve sonuncu koşuya gelelim. Saat dokuz buçukta on dört handikap dört yukarı İngilizler iki bin yüz metrede kum piste çıkacaklar. Burada Atom Ayşe ve Asilikom Ekürü olarak start alıyor. on üç adet safkan bulunmakta bu yarışta. Arkadaşlar bu yarış için favori olarak vereceğimiz isim e, kilo olarak da avantajlı Muharrem Ok'la Remziye'nin oğlu sekiz numaradır. E, tabela durumu iyi. Son üç yarışta bir galibiyet, bir ikincilik, bir üçüncülük, yirmi altı günlük bir dinlenme arasıyla geliyor safkan buraya. Ardından Ekürler'de Bekir Mert Mırık'la Asilikom yedi numarayı değerlendiriyoruz. otuz üç gün evvel dördüncü oldu safkan. Sonrasında Alperen Oluk'la birlikte altı numara Minguinho, yani sekiz yedi altı bir küçük kupon gibi düşünebilirsiniz burayı. E, peşi sıra e, Lovely Lisa dört numara e, Eren Aktuğ'yla, daha sonra Muhammed Mirbilgin'le Devil's Advocate üç numara e, değerlendirilebilir. Ardından Mustafa Çek derse Boatman iki numarayı yazabilirsiniz ki iki yarıştır ikinci olan bir isim, etkili performanslarla geliyor. Yüksek kilosundan ötürü biraz geri plana atmak durumunda kaldık bu atı. Yine benzer durumda yüksek kiloda Ali Can İnci ile Obi-Wan Kenobi bir numara. O da yüksek kilodan ötürü biraz geri planda kaldı ama o da tabii ki tabelaları ve galibiyetiyle bildiğimiz bir isim son dönemde yakın dönem performansında.
Yani sekiz yedi altı küçük kupon, dört üç iki bir şeklinde geniş kupon içinde ilaveler e, söz konusu olarak gözükmekte son yarışta. Evet, bu şekilde bu videonun da sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Tekimiz belli. Banko tekimiz arkadaşlar. E, dördüncü koşuda bir numara Barın Bey olarak belirledik. E, diğer video yayında Antalya tahminleri seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz. Tabi bunlar zorunlu değildir. Onu da tekrardan hatırlatayım diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.